Herkese merhaba. Ben geldim. <laughs> Arkadaşlar, bugün günlerden çarşamba. Okan dün nöbetteydi ve bugün eve geldi. Şimdi evimizdeyiz artık. Saatlerimiz tam olarak iki çeyrek geçiyor. Ve ben etimek tatlısı yapıyorum. Hiç yapmadım, denemedim. Sadece bir kere tadına bakmıştım. Çok beğendim. O yüzden evde de birazcık fazlaca etmeğim var. O yüzden tuzsuz etimekten tatlı yapacağım. Aynı zamanda e, kayınbabam bizde. O sık sık Antep'e gelip gidiyor bu arada. Çünkü kayınbabam kuru dolmalık patlıcan falan satıyor. E, o yüzden Antep'i sık sık ziyaret ediyor ve Oğuz elinden, gerçek yerinden alıyor yani patlıcanları. Öyle gelmişken de bize ara ara uğrar. Bugün de bizde kalacak. Şimdi e, şekerleri eritiyorum. Birazcık karamelize olacak. Ondan sonra işte onun üzerine su döküp şerbet yapacağız onu. Değişik değil mi? Sizler ne yapıyorsunuz? Nelerle uğraşıyorsunuz? Beni izliyor musunuz? <laughs> Yeni yeni arkadaşlar geliyor bu arada. Ee, YouTube'da şöyle bir dönemdeyim. on kişi geliyorsa yirmi kişi çıkıyor. yirmi kişi geliyorsa beş kişi kalıyor falan. Böyle değişik bir dönemdeyim, bilmiyorum. Ee, videolar birilerini çok etkiliyor, birilerini çok sıkıyor galiba. Bakın. Burada bir buçuk su bardağı şeker var ve şekerlerim eridi arkadaşlar. Şöyle birazcık kaldı. Onlar da iyice erisin. Elime resmen döktüğüm sıcak su buharı galiba arkadaşlar. Kolumu yaktım ya. Şimdi bu şekerli suyu resmen <laughs> şerbeti etimeklerin üzerine dökeceğim. Ondan sonra da bir krema yapacağız arkadaşlar. Pastamı hazırladım. Şimdi akşam yemeğini için hazırlıklara başladım. Bu arada gözümün yaşından anladınız mı bilmiyorum ama soğan kebabı yapıyoruz akşama. Pastayı hazırladım. Sadece krem şantisi kaldı. Bakın orada hatta masamda. Masada karman çorman. Soğan acı mı acaba ya? Gözüm neden yaşardı ki?
Bu arada benim ilk video attığım bu konuşmalı. Onda soğan kebabı yapıyorduk Okan'la. İzleyenleriniz varsa bilirler. İlk videomuz oydu beraber. <laughs> Müzik dışında yani.
Ne yaptın aşkım?
Hala yapıyorum ama gözüm yandı. Niye? Acı mı acaba? Okan yemeği şimdi götürdü. Hazırladık onu. Ben hızlıca burayı toparlayacağım. Bura epey dağınık bir şekilde. Bakar mısınız zaten ortalığa? Bayağı fazla. Ee, bir de size anlatacağım bir olay var. Yani uzun zamandır peşinde olduğumuz bir sorun vardı arkadaşlar. Onun sonucu onaylandı. Ama önce burayı toplayacağım. Sonra size nedenlerini, sonuçlarını anlatacağım. Mutfağımdaki işimi hallettim ve şimdi anlatacağım konu için oturma odama geldim. Biliyorsunuz e, uzun süredir böyle YouTube'dan da Instagram'dan da zaten takip edenler de biliyordur. Böyle koltuklarımın üzerinde örtüler görüyorsunuz bazen. Bunun sebebi e, kesinlikle koltuklarımdan hiçbir şekilde memnun olmadığımın göstergesi. Çünkü e, biliyorsunuz biz zaten ilk evlendik ve eşya almadan direkt Kıbrıs'a gittik. Çünkü Kıbrıs'ta lojmanda yaşıyorduk. Yani eşyamız vardı, yani her şeyimiz vardı. Hem de Türkiye'den Kıbrıs'a zaten eşya götürmek çok mantıksız bir durum. O yüzden e, Antep'e gelelimiz de neredeyse Yankı bir yaş, yani Yankı on altı aylık, Yankı yirmi günlükken Antep'e geldim ben. Bir buçuk yıldır Antep'e geldim ve ben bütün her şeyimi yeni aldım. Çünkü evi daha dizmemiştik, ev tutulmamıştı. Yani evimizde kiracımız vardı, onu çıkarttık derken bayağı bir işlerimiz vardı. O yüzden mesela eve ilk girdiğimizde nasıl söyleyeyim, çok zamanımız yoktu yani anlayacağınız.
Boyadır, parkedir, işte kapılardır derken her şeyi hızlandırdık. Yani mesela adam bir ayda boyuyorsa diyelim. Biz dedik ki yani bir günde boya artık o kadar ki. Ben annemdeydim, Okan Kıbrıs'taydı. Hemen her şey hazır olsun istedik ve eşyalarımızı da biraz aceleci davranarak aldık. Biliyorsunuz ürünlerimi İstikbal'den aldım, yatak odamı falan. Yatak odasını alırken bu koltuk takımını da oradan aldım arkadaşlar. Yani her şey bir yerden olsun gibi düşündüm ben. İstikbal'in de aslında ne kadar fiyatları yüksek tuttuğunu bilmiyorum. Evlenenler, araştıranlar, ürün almak isteyenler biliyordur az çok. İstikbal gerçekten yani hem çok uzun yılların bir markası hem de fiyat performans olarak yani belki iyidir diye düşündük ve aldık yani açıkçası. Çok iyi yerler de vardı, gitmedik. Çok uygun yerler, aslında ürünleri çok kaliteli insanlar da vardı. Ama gitmedik. Dediğim gibi evim bu tarafta ve e, caddemde İstikbal, Enza Home, Kelebek bir sürü mağaza var yani. Biz de hepsini gezdik ve ben İstikbal'e girince bu koltuk takımına aşık oldum. Çünkü ben hep diyordum ki açık renk olsun, işte e, krem rengi olsun falan filan. Tabii İstikbal'den bu ürünü alırken de oradaki kızla konuştum ben. Dedim ki bak benim kız çocuğum var, e, yirmi günlük daha, bu büyüyecek bir gün dedim. Ve e, ürünü bana öyle bir ver ki dedim, hiçbir şekilde leke tutmasın istiyorum dedim ben kıza. Yani sinirimden var ya yerimde duramıyorum konuşurken. Kız da bana dedi ki ne, sen bu ürünü beğendin, bu ürünü al ama dedi eğer bir leke bir problem yaşarsan gel beni bul dedi. İşin kısacası arkadaşlar bir buçuk yıldır Antep'teyim ve eşyalarım sadece bir buçuk yıldır benim. Yani halım, perdem, koltuğum, yatak odam, her şey bir buçuk yıldır yani. Ve bir buçuk yılda ne değişebilir sizce bir üründe? Ben beş aylıkken bu koltukların problemini yaşadım ve bir e, şikayette bulundum. Bir kişi dahi İstikbal'den bana dönüş sağlamadı. Şimdi size aslında benim yaşadığım problemi göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Şu anda ışığı yaktım ve size gösteriyorum direkt. Koltuğumu alalım. Yani bir buçuk yıl oldu ve koltuğumda böyle lekeler var. Hiçbir şekilde geçmiyor. Yani o kadar çirkin ki ve bu leke beş aylıkken olmaya başladı. Ben ee, yani bir salça lekesi böyle bulaştı. Onu sildim şuraya falan. Ve böyle sildiğim yerdeki salça lekesi gitti. Tamamıyla su lekeleri bunların hepsi. Yani bir ürün damlıyor ve ben onu silerken bu şekilde lekeler bırakıyor. Görüyor musunuz? Sanki ikinci elden almışım gibi bir koltuk verilmiş yani bana. Bunun peşine düşüyoruz. Yani bunun için çabalıyoruz. Bunun iadesini istiyorum. Bunun tekrardan değişilmesini istiyorum. Mesela bana şey de diyebilirler. Ürünü değiştiremeyiz, iade edemeyiz ama kumaşını değiştirelim yani sizin için. Hiçbir şekilde hiçbir dönüm yok yani.
Bakın hemen diğer koltuğuma geçiyorum. Onda da bu şekilde lekeler mevcut. Bir de kameradan da çok net gözüküyor. Hani belki e, direkt gelince gözükmüyor da görüyor musunuz? Bakın şurada bir potluk var. Hemen gösteriyorum. Gördünüz mü? Yani düşünün. Yani arkadaşlar bu, bu nedir ya? Bu nedir? Gerçekten bu nedir yani? Hadi lekeye geç yani artık. Bu ne? Bunu da ben yaptım. Bir insan oturuyor gidiyor, tamam mı? Böyle kalıyor yani, affedersiniz. Oturduğu yer görünüyor yani. Bu kumaşın kendisiyle alakalı bir durum. Bu kumaş yapılırken bakın böyle olmuş. Yani o kadar şikayetçiyim ki ve tüketici hakem heyetine başvurduk. Bakın bunları. Şuranın gördüğünüz hepsi tiftiklenme, yani boncuklanma deniliyor onlar. Ama bunların hepsi tiftik oldu böyle. Ayrıca geçen gün de fark ettim. Şu anda çok görünmüyor da. Şurada bir yerde de arkadaşlar kumaşta bakın, ha şurası. Yırtılma var. Dikiş atıyor kumaşım artık. Ürünü alalı tam olarak bir buçuk yıl oldu ve bu ürün beş aylıkken böyle problemler yarattı. Görüyor musunuz? Bunu da yani gerçekten size gerçekten göstermek istiyorum. Kesinlikle İstikbal'den böyle keten kumaş hiçbir şekilde hiçbir şey almayın. Almayın arkadaşlar. Başka yerden aldığınız keten kumaşlara lafım yok. beş milyarlık ürün alın ama böyle on milyarlık ürüne yazık bu kadar para vermeyin. Gerçekten. Hem de tüketici hakem heyetine, hem tüketici hakem heyetine başvurduk hem de normalden e, istikbal şikayet fuara başvurduk. İki kişi geldi, önce tutanak tuttular ve tutanakta sadece kumaşta boncuklanma şikayetiyle inceleme yapıldığını, herhangi bir hata görülmediği diyor. Görüyor musunuz yazıyı? Karşı taraf savunmasında kumaşta boncuklanma şikayetiyle ilgili uzman ekipleri tarafınca inceleme yapıldı. Herhangi bir hata görülmediği, şikayet konusu durumun kumaşın kendine özgü yapısından kaynaklandığını beyan etmiştir diyor. Yani sadece boncuklanmaktan bahsedilmiş bir durum var burada. Bunun da benden kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Ee, dilekçe aldığım üründe hatalar oluştuğunu, servisin fabrikasyon hata olup verdikleri. Aynen. Başvuru sahibinin talebinin reddine. Neymiş? <laughs> Yani e, üründe böyle bir problem var ve potluktan bahsedilmemiş, lekelenmeden ve onun kumaşından alakalı olduğu bahsedilmemiş. Daha sonra dikişte patlamaların olduğundan bahsedilmiyor. Yani sadece boncuklanma, o da böyle tiftiklenme olur ya, bir kumaş alırsınız. Sadece ondan bahsedilmiş. O da bizden kaynaklı, yani pardon kumaşın kendisinden kaynaklı olduğundan bahsedilmiş.
Ve hiçbir şekilde ne iade talebimizi kabul ettiler, e, ne de tekrardan işte kumaş değişimi, hiçbir şekilde yaklaşımda bulunmadılar. Yani bilmiyorum, itiraz edeceğim. Tekrardan son bir kez daha çabalayacağım onu. Okan hiçbir şekilde itiraz etmek istemiyor. Okan artık kabullendi, kalsın Nazlı değiştiririz falan diyor ama kabul etmeyeceğim. Kumaşım keten bir kumaş bu arada. Yani kadife de değil bu, tay tüyü de değil, deve tüyü de değil ama yine de ben Kıbrıs'ta da keten yaş-, yani kullandım. Ve tanıdığım birçok insan var keten kullanan ama bu keten değil, yani bu çok ayrı bir şey. Ayrı bir keten, çok kalitesiz bir ketenmiş. Bu arada arkadaşlar bu olayın peşini gerçekten bırakmayacağım. Çünkü ben bu iki tane koltuk ve iki tane berjere dokuz milyar üç yüz T L para verdim. Yani sadece bu iki tane koltuğuma dokuz bin üç yüz T L para verdim. Anlatmak istediğim olay buydu. Ama e, dediğim gibi çok nefes tüketiyorum ya. Çok yoruluyorum. Hiç kimseden de bir cevap bulamıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok canım sıkılıyor bu koltuklarıma. Okan telefonda bazı problemler olduğu için tamamen e, akşama kadar ne yaptığımızı çekemedim. Ama çok güzel bir sohbet ettik babamla. E, böyle eskiden olan olayları falan anlattı. O kadar çok istedim ki çekmeyi. Ama maalesef kısmet olmadı. Yarın sabah tekrardan görüşmek üzere. Şimdi iyi akşamlar herkese. Bay bay. Günaydın tatlımlar. Ben artık uyandım. Uyandım diyorum ama saatlerimize bakın. Tam olarak on iki. Yani artık öğlen oldu. Yankı artık uyudu ve ben tekrar mutfağımdan size selam vermek istedim. Aslında Yankı uyumadan evi süpürüp sonra uyuyunca bile de yapacaktık ama maalesef yapamadım onu. Ee, şimdi birkaç işim var. Onları yapacağım. Şöyle sizlere de göstereyim. Böyle büyük bir tane cam kavanozum var. Paşabahçe'nin bu. Bunu yıkadım arkadaşlar. Ve kayınbabam gelirken Malatya'dan şöyle kayısı çekirdekleri getirdi. Bakın. Ee, daha önce biliyor musunuz bilmiyorum ama kayısı çekirdeği çok meşhur Malatya'da. Ben Antep'teyken hiç kayısı çekirdeği falan yemiyorduk. Yani bilmiyordum. Böyle bademin çekirdeğini falan alırsın yersin de yani. Ama kayısının özellikle çekirdeğinin yendiğini Malatya'da gidince öğrendim. Böyle kayısı döneminde bu kayısı çekirdekleri toplanıyor. Yani kayısılar toplanıyor işte, hani kurutuluyor, satılıyor ya. Oradan arta kalan kısım, yani kayısının kendi daha içerisindeki çekirdek böyle e, makinaları var. Kırılıyor ve taze taze satılıyordu. Biz ona yetişemedik maalesef. Yani kendin ayıklıyorsun içerisindeki çekirdeği. Kırılmış bir şekilde geliyor. Ona yetişemedik. O yüzden kayınbabam kurusunu bulmuş ve kurusunu aldı. Bu camı yıkadım, kuruladım dün akşamdan beri. İçerisine dolduracağım ve kaldıracağım. Bakın bu şekildeler çekirdekleri.
Bakın arkadaşlar, bunlar da elma. Malatya elmaları yavaştan kızarıyorlar. Bunlar kış elması arkadaşlar. Bunlar hiç bozulmuyormuş. Yani bir kış boyunca kendisini yiyebiliriz. Nasıl şaşırdım ben de bilemiyorum. Şöyle yani. Bunları da kendiler getirmişti yine. Bir sürü. Okan uyuyor. Yankı da uyuyor. Ben hala ayaktayım maalesef. Ben hep uyuyacağım diyorum ama uyuyamıyorum. Bu arada iki günden beri böyle saçlarıma bantlar takıyorum, taçlar. Bunlar bayağıdır bende. Yani çok takıyordum. Bekarken, Kıbrıs'tayken falan. Uzun süredir takmadığımı fark ettim. Ve böyle birkaç gündür tacımla görüyorsunuz beni. Şimdi bir kahve yapacağım. Dün yaptığım pastamdan birazcık yiyeceğim. Okan uyurken, Yankı uyurken. Aynı zamanda da bu videomu editlerim. Yarına bu videoyu atmış olurum. Öyle. Şimdi ben bir kahve yapayım sizinle beraber. Hadi siz de bir kahve yapın, olur mu? Bu arada arkadaşlar boş duruyorken e, size şimdi makinem çalıştırınca aklıma geldi. Bir öneride bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz benim birçok ürünüm gold detaylı. Bardağım, tabağım, işte bazı kaşıklarım falan. Bunlarda yani makineye atıyorum. Daha önce e, bu Pril'in şeyini kullanıyordum ya da Fairy'nin. Küçük tabletleri var. Yani yarı sıvı yarı toz olanlardan kullanıyordum. Ama şimdi neredeyse bir buçuk ayda bunu kullanıyorum. üç x parlaklık gücü diyor bakın burada. Bunu kullanıyorum. Bu sıvı bir deterjan. Ama e, makineye atılan goldlu ürünlere hiçbir zarar vermediğini duydum. Benim gibi e, gold kullananlar varsa bu ürünü alabilirler. Şimdi bir problem yaşamadım. Size de tavsiye etmeyi düşündüm açıkçası. Seçim sizin artık.
Ay gözlerim kızarmış, bir anda gördüm. Hala bilgisayarın başındayım çünkü. Ee, artık Yankı'yı uyutacağım. Yankı'yı uyuturken uyumayayım diye de bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz sürekli söylüyorum. Beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.